Merhaba arkadaşlar. Bir sonraki 3-4 günden beri bayağı geziyorum. Burası Cenova, Genau diye geçiyor. Liman şehri. Aşağıda denize indiydim az önce. Deniz boyundan geliyorum buraya. Bayağı dalgalıydı. Sabah şu anda saat 8. Bu meydan çok kalabalık oluyor galiba. Burası Ferrari meydanıymış. Ferrari yaptırmış burayı. Ferrari ailesi duymuşsunuzdur. Ferrari markası İtalyan, çok zengin bir aile. Burayı finanse etmiş. Böyle bir meydan yapmış. Güzel. Ama Cenova beğendim ben. Cenova'yı genelde güzel. Böyle bir eski şehrin içindeyim şu anda. Aşağı doğru ineceğim. Burası Kristof Kolomb'un doğduğu şehir. Kristof Kolomb buralıymış. Cenevizliler. Cenova, Ceneviz bağdaşıyor. Bir de deniz ticaretinin başkentiymiş. En çok herhalde buralarda başlamış tarih zamanında. Böyle biraz yavaş yavaş canlanıyor. Sabah kahvaltımı yaptım. Bunların değişik bir bizim pideye benzeyen bir şey yedim. Fena değildi, o kadar da güzel de değildi. Şimdi hepinize iyi günler. Buradan da devamında akşamüstü Torino'ya doğru geçiş yapacağım. Yarın da Torino'dayım. Oradan da video yayınlarım. Biraz bu sıralar fazla video yayınladım. İnşallah sıkmıyorumdur sizleri. Burada bak şurada troleybüs gördüm. Çok güzel. Bak, tepede tellere elektrik alıyor. Troleybüs. Çok güzel. İyi günler.